Selam herkese. MEB'in A Y T denemelerinden bir maksimum sorusu. Diyor ki alt tabanın uzunluğu üst tabanın uzunluğunun üç katı olan bir ikizkenar yamuğun yan kenarlarından birinin uzunluğu on santimdir. Hemen şöyle bir ikizkenar üçgen çiziyorum. Alt tabanın uzunluğu üst tabanın üç katı, buraya A dersem buraya üç A diyorum. Yan kenarlar on. Bu yamuğun alanı en fazla kaç santimetre kare olabilir diyor. Hemen bir yükseklik çiziyorum. Şöyle şurası H. İkizkenar yamuk olduğu için şurası da H olacak. Şurası A. iki A'yı da A A diye ayıracağım. İkizkenar olduğu için şu parçaların uzunlukları da eşit olacak. Dolayısıyla burada A ve H ile ilgili bir eşitlik oluştu. Buradan ben H'ı yazacağım. H kare eşittir yüz eksi A kare olacaktır. Dolayısıyla H da bunun karekökü olacaktır. Şöyle yazalım. Neden bunu yazdık? Çünkü A cinsinden bir fonksiyon yazacağım. Yani alan eşittir alt taban üç A artı üst taban A çarpı yükseklik yerine kök içinde yüz eksi A kare yazıyorum. Bölü iki. Bu bana yamuğun alanı verecek. Yani A'ya bağlı bir fonksiyon yazmış oldum aslında. Bunun alabileceği en büyük değer dediğinde de aslında fonksiyondaki maksimum değer, yani türevin sıfır olduğu yerler ya da ikinci dereceden fonksiyon, yani parabol gibi düşündüğünüzde de tepe noktasının k'sı o, onun maksimumunu verecektir. Dolayısıyla A'ya bağlı bir fonksiyon yazıyorum. Şurası dört A bölü ikiden iki A olacak. iki A çarpı kök içinde yüz eksi A kare. Şöyle bir ifade. Şimdi bunun türevini alıyorum. F türevi A eşittir. Çarpımın türevini uyguluyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi, içinin türevi eksi iki a bölü iki kök kendisi. Şöyle ve türevi sıfıra eşitlediğimde şu ikileri bir sadeleştirelim. Eksili ifadeyi de diğer tarafa atayım. Şöyle bir şey olacak. iki yüz eksi a kare eşittir eksi iki a kare bölü kök içinde yüz eksi a kare. Şu eksi, çok özür dilerim. Ee, diğer tarafa attık, artı oldu. Şu ikiler birbirini götürdü. İçler dışlar yaptığınızda da köklerden kurtulmuş olursunuz. yüz eksi a kare eşittir a kareye. Buradan iki a kare eşittir yüz olur. A karenin değeri de ne olur? elli olur. A da buradan yirmi beş çarpı iki gibi düşünürseniz beş kök iki olur. Şimdi ne bulacaktık biz? Alan bulacaktık. Yani e, yamuğun alanı aslında şurada. Şurada yerine yazdığınızda da A gördüğünüz yere beş kök iki, A kare gördüğünüz yere de elli yazdığınızda şurası kök elli olacak. Gene beş kök iki olacak. E, buradan da iki A geliyor. iki katını alacaksınız. on kök iki ile beş kök ikinin çarpımı da alanı da buradan yüz olarak bulursunuz.